Evet sevgili dostlar, herkese selamlarımız yayında. Mutlaka ve mutlaka ben araçlarımızı muazzam yaptığımızı, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Klima da yaparız. Alırız. İstanbul, Beylikdüzü. Bakarız, İş oraya gelsin bakarız. Bak ben diyeceğim ki sana arabanı getir, arabanı al. Baktınız ya, en kötü eksperte sokarız abi arabanı ya. İsim nedir? Kemal abi, tamam. Abi nasılsın Bayram abi benim, iyi misin?
Altay Bey, müsait misiniz?
Müsaitiz.
Abi telefonda da sizinle tanışmak ister.
Tamam. Aleyküm abi, merhabalar, nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun abi, çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz, sağ olun. Sağlığınıza duacıyız. Buyurun.
Amin. Cümleyim dedim ben. Abdurrahman gördüm.
İyi yaptınız abi, iyi yaptınız. Bir şey kaybetmezsiniz abi Allah'ın izniyle. Biz de sizi kaybetmemek için elimizden ne geliyorsa yaparız. Elimizden ne geliyorsa yaparız. Bize müşteri lazım, size araba lazım. Ortaklaşa Allah'ın izniyle güzel işler yaparız diye düşünüyorum. İnşallah. Kendi koltuklarını kullanıyor. Ya bir koltuk. Isı ve ses yalıtımı. Olsun, arkayı böyle yapabilir miyiz? Şurasını şöyle yapabilir miyiz? Burasını beğenmedim. Şu koltuk olsun. Taleplerini ben de oluştururum. Sıkıntı yok.
Hatta bu sabah bir sizin bir renkli şey takımı vardı, giyim vardı.
He, onu mu gördünüz abi?
Mavi.
Eyvallah.
Onu izleyerek.
Eyvallah abi.
<laughs> Dedim abi dedim güzel bir şey. Bizim bir tane amcamız vardı, vefat etti.
Kardeşim. Allah rahmet eylesin inşallah.
Allah sizlere hayırlı ömür versin.
Eyvallah.
O hep renkli giyerdi. Çok evet.
Ha. Renkli giyinen adamlar renkli olur. Kan çekiyordu benim esmerlik Diyarbakır'dan geliyor. Dayımlara çekmişim abi ben.
Şimdi bizim eniştelere karşı da yoğun servis işi yapıyor.
Evet.
Pendik Kaynarca'da bizim ailede yaklaşık hangisini tavsiye ediyorsun?
Hepsi.
Onu önce Hayır hayır.
Hepsini tavsiye ederim çünkü hepsi aynı araba.
Ben
Opel, Citroen, Peugeot, Ducato hepsi aynı araba. Aynı.
bunu niye sana anlatıyorum? Ben bunu size bir şey için anlatmıyorum.
Evet, eyvallah.
Ben yani bana 3 kuruş ucuza ver, pahalı ver anlamında konuşmuyorum.
Yok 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 yok, eyvallah eyvallah.
Benim hesabıma gelirse alacağım, gelmezse çekip gideceğim.
Almayacağım, bu kadar basit, bu kadar basit abi. İnsan ne yaparsa Allah razı olsun.
Yani tavsiye ediliyorsunuz. He, o
Allah razı olsun insanlardan.
Ben sizin
güveniniz var.
Allah razı olsun.
tavsiyeniz olunuyor diye bu şeyi anlatmaya bu var.
Allah razı olsun. Vallahi altın değil de altın gibi yapıyoruz abi arabayı. Uğraşıyoruz. Çok işçilik sarf ediyoruz. Arabaya koyduğun her malzeme yarın öbür gün sen satarken senin karşına çıkacak olan malzeme. Ona göre parasını talep edeceksin. İnternete ona göre yazacaksın. Diyeceksin ki Webasto ısıtıcı var. Aa bakacak opsiyonel özelliklerde. Diğer arabada yok, bunda var. Adam bakacak diyecek ki çift kat izolasyon var. Binecek bakacak koltuğuna, tabanına, tavanına diyecek kardeşim bu arabada işçilik var. Şimdi aynıyız vallahi.
Gece gün.
Şunu bir açalım bakalım.
Aynı araba, gerek yok yani. Aynı araba. Entegreli zaten.
Zaten 2026
Evet, zorunlu abi, zorunlu artık. Yeni okul yönetmeliğine uygun. Tabanımız, taban muşambasını kendiniz seçiyorsunuz. Işıklandırma ambiyansı kendiniz seçiyorsunuz.
Renk olarak kendimiz seçiyoruz değil mi abi?
Renk, yani şey model olarak da renk olarak da kendin seçebiliyorsun abi. Yanlarımızda komple USB'lerimiz var. Ondan sonra koltuk sensörlerimiz var komple. Dümdüz abi benim tabanım. Alüminyum ray kullanıyorum. Hiçbir şekilde benim arabamda kaynak göremezsin. Ben arabaya kaynak vurmuyorum abi.
Onu dinlemiştim abi.
Evet.
Videoda izledim.
Evet. Sunroofumuzu görüyor musunuz abi? Sunroof, büyük sunroof kullanıyorum. Evet. Büyük sunroof kullanıyorum. Buna da yeni geçtik. Evet. Ama hepsi bende. Seni uğraştırmam. Hizmet dedim ya, biraz gömlek meselesi. Hiçbir şekilde uğraştırmıyorum seni. Sen sadece para veriyorsun abi.
Gömleğini giyeceğim, paranı.
Sen en duygusal, aynen. En zor şeyi sen yapıyorsun. Ben en kolayını yapıyorum abi. Senin yaptığın ne parayı vermek, duygusal abi. Benim yaptığım şey kolay aslında. Gürsoy'dan araba alman lazım.
Gürsoy. Garajdaki arabayı içeriye çekin.
Çek. Çek.
Cebimde anahtar var.
Tamam.
Ondan sonra 15-45 bir muayene.
Yani yardımcım olun.
Aynen. Buyurun abi.
Yeni göreviniz
Abi benle beraber
Çok teşekkür ediyoruz. Yeni göreviniz hayırlı uğurlu olsun.
hayırlı uğurlu olsun efendim. Ek, ilave şoför,
Ve ek ilave ücret vasıtasıyla.
ilave marangoz, ilave toplamacı, ilave insan.
Evet. İlave insan.
Çak. Adamın dibi.
Just give me a little love.